Arkadaşlar merhaba, yayınıma hoş geldiniz. 2 gün önce Alephium hakkında bir yayın yapmıştım. Bu 12 TL 68 kuruştan 9 TL 70 kuruşa düştü. Yaklaşık 3 TL bir oynaklık var 2 günde. Yani şu anda gidişat aslında ne Ethereum'da ne Bitcoin'de yatırımlarınız varsa yani iyi durumda değil. Bir tek Alephium'u kazan, ben kazmadığım için kazan diyorum. Şurada göstereceğim tabloda, daha önce ben 2 gün önceki tabloyu da yayınladım komple. Tabloda Nvidia'ların ne kadar iş yaptığı meydanda. AMD'ler desen vasat kalmış. 8 GB'lık bir RX 480 bile 43 GH veriyor. Şimdi Nvidia kartımızla ortalama 1 GHz kazıyormuş 3060. 3070'te 1.4 GHz kazmakta. Bunların ikisinin ortalaması 1.2 kazsın. 1.2 GHz bir kazan ne kadar kazanıyor? Hemen onu göstereceğim. Ayda 63 dolar kazanıyor. Bir ekran kartı size ayda 63 dolar bırakıyor. O da yaklaşık çarpı 855 lira. Elektrik hariç. Şimdi elektriği kaç watt çektiğini de yazdım. 130 watt mı 110 watt vesaire çekmekte. Onlara girmeyeceğim elektrik. Çünkü elektrik bambaşka. Çarpı 2 oldu elektrik. Yani 200 lira geliyorsa bir eve 370 lira %72 mi ne gelecek? 1000 lira geliyorsa 2000 kusur gelecek. %114 zamlı gelecek. O yüzden elektrik işin içine sokmadan bu şekilde sizlere çıplak vaziyette gösteriyorum. Düşünün 3060 ve 3070 Ti'den 10 tane kartımız var. Şurada da gösterdiğim gibi totalde 10 tane diyeyim ben size. 3060, 3070 karışık totalde 10 tane. 1.2 diyelim buna. Versimizi ortalaması. 1.2 çarpı 10, 12 GH yapıyor. O da eşittir 588 dolar yapıyor ayda. Bakın. Ayda kazanacağımız bu kadar. 8000 lira. Dediğim gibi 10 tane kartımız varsa şayet o kadar.
Şimdi ortalama 12 dedim. Eğer ki Ethereum gibi sürdürülebilirliği varsa evet 7000 liralar kazanacağız. Hatırlayın Chia Mining'de nasıl olmuştu? İşte yaklaşık 10 terabayta 1000 dolar ayda vesaire hesap makinesi, böyle saçma sapan bir hesap makinesi vardı. Aynı bu yanılgıya düşmemek için kazan arkadaşlar da açıklamalar kısmına işte ne kadar kazandığını aslında yazarsa herkes açısından iyi olur ve bilgilendirilmiş olur. Dediğim gibi 9.70 bu sürdürülebilirliği coin'i işte beyaz sayfayı okumadığım için tam bir şey diyemeyeceğim. O yüzden hani bir Rapterium, bir Chia Mining gibi olursa cidden üzülürüm. Sebebi şu anda çok iyi. 1 GHz'e yaklaşık 10 lira vermekte. Bence güzel bir rakam bu da Ethereum'a kıyasla. Şimdi Ethereum sahasına geliyorum. Bir tane 2060 seçtik Ethereum'da. Hesapladım. 83 cent vermekte. Yani 83 cent inanın şu anda gelir efsane derecede düştü. Bunun sebebini de biraz sonra söyleyeceğim size zaten. Pardon. 0.83 çarpı 13.58. 11 lira yaklaşık. Bu arada 13.58 diye düz yapıyorum doları. Dolar ne kadar hiç bakmadım bile. Dolar kuru 13.45'miş, pardon. 13.45'ten hesaplamam lazım aslında. Yaklaşık 10 lira, 10,5 lira diyelim. 10,5 lira günde veriyor bir kart. Ayda 300 lira yapar bir kart. Elektrik dediğim gibi çarpı 2. Yani bu gidişat, Ethereum'daki gidişatı değiştirecek olan tek bir sebep Fed'in bize yapmış olduğu faiz arttırımı söylemiyle beraber bunların Bitcoin'dir, işte Ethereum'dur, altcoin'ler olsun. Zaten Bitcoin'e bağlı hemen hemen bütün hepsi. Yükselişe geçeceğinden yani biraz eminim çünkü o şekilde yorumları okudum ve analizlerimi ona göre yaptım. Yani benim de yatırımlarım var. Tabii bu size yatırım tavsiyesi değil ama Fed'in kararını beklemekte. Fed'in faiz arttırımı kararından sonra tekrardan bir izlenimi sizlere sunarım. Burada bahsettiğim gibi Ethereum tarafında, Bitcoin tarafında işler şu anda iyi gitmiyor. Alephium şu anda iyi ama 2 günde 3 TL kayıp verdi. Bundan bir ay sonra 0.70 kuruş olmayacağı ne malum ama akarken doldurmak lazım. Her zaman söylüyorum. 1 GHz'de de iyi para veriyor. Dediğim gibi 12 GHz'lere ulaşan arkadaşlar varsa da çok çok güzel rakamlara ulaşabilirler. Kısa vadede.
Söyleyeceklerim bu kadar. Açıklamalar kısmına sosyal platformlarımı koyuyorum. Onlardan da yorumlar yazabilirsiniz. Bana kişisel mesajlar atabilirsiniz. Sormak istediğiniz sorular varsa. Tekrardan YouTube'un açıklamalar kısmına da gerekli notlarımı yazıyorum. Sohbet bölümüne de yazabilirsiniz. Orada cevaplamaya çalışıyorum elimden geldiğince. Başka bir yayında tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.